Papaz yahnisi. Hoş geldin hayatım.
Esra, bir daha bana hayatım deme.
Neden?
Çünkü bu kadar berbat bir hayatın olsun istemem.
Canın mı sıkkın senin?
İlk iş günümde arkadaşlarla kaynaşamadık da.
İlyas, hiçbir şey anlamıyorum ki.
Ben de tam olarak bunu diyorum işte. Kimse beni anlamıyor ki.
Ne?
Sen hariç. De sana da anlatamıyorum.
Gizlimiz saklımız mı var?
Var tabii.
Güvenmiyor musun bana?
Dinleyler de dinleyler. Hatta burnumuzun dibinde dinleyler.
Anladım İlyas. Sen bu gece beni de karşına alıp kendi kendine konuşmak istiyorsun.
Bak, sen beni anlıyorsun mesela.
Kimler dinliyor, kimler dinlemiyor anlat İlyas. Ben de dinliyorum.
Sen de dinle. Devlet dinlesin, abim dinlesin. Hatta dünkü çocuk Alparslan bile dinlesin. Bir tane daha ver. Gazoz.